Bakın Almanya'da Kuzey Ren-Vestfalya bölgesinde polislerin oluşturduğu bir WhatsApp grubu var. Bunu ben daha önceki yayınlarımda size anlatmıştım. Bunların telefonları ve bilgisayarlarına el konuldu. Daha yüzde kırkı içine bakıldı bunların telefonların ve bilgisayarların. yüz elli bir şüpheli polis. Bunlar WhatsApp grubunda bilgisayarlarında ırkçılık, yabancı düşmanlığı yapıyorlar. Hitler selamı verenler, yani var oğlu var. Bakın işte toplumların bazı toplumların içerisindeki bazıları sizi, öbürünü, beni, onu, bunu kabul etmiyor. İçinde yaşıyorlar. Bak yaşıyorlar. Irkçılığı hala yabancı görüyor, onu görüyor, bunu görüyor, göçmen görüyor. Ya kardeşim bu adam elli altmış yıldır, yüz yıldır burada. Ne yabancısı? Ne yabancısı? Bunlar senden daha çok Almanya'ya, Fransa'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, Avusturya'ya daha çok hizmet eden insanlar. Bunu kabullenmek istemiyorlar değerli izleyicilerimiz. Kabullenemiyorlar. İşte bak polislerin içerisinde hukuku, adaleti sağlamakla görevli kolluk kuvveti. Bak kendi içerisinde ırkçılık yapıyorlar. E bu benim Türk vatandaşıma, kardeşime, öbürüne nasıl davranır bir düşünün bakalım. Nasıl davranır? Olacak iş değil değerli izleyicilerimiz. Yani bu akıl alır gibi değil. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da Adalet Demircan diye bir kardeşimiz var biliyorsunuz. Ben ilk defa bunu gündeme getirdim Emekli T V'de. Bu kardeşimiz annesi için aylardır çırpınıyor. Konu şu, bilmeyenler için kısaca hatırlatacağım. Annesinin çeşitli rahatsızlıkları var. Ve hastanede tedavi altına alınıyor. Hasta bakıcılar ezmemeleri gereken ilacı ezerek veriyorlar, toz haline getiriyorlar. Ve Adalet'in annesi Fatma Hanım'ın boğazında ve ciğerlerinde çok ağır hasar oluşuyor. Nefes alamıyor. Boğazının sürekli temizlenmesi gerekiyor. Bak böyle yaşam. Yanlış verilen ilaçlardan dolayı, ilaçların yanlış verilmesinden dolayı. Bunun sorumlusu hastane ve hastanenin hasta bakıcıları. Bunun ne kızımız Adalet'le ne annesiyle alakası var. Sonra Adalet diyor ki bak annem ağırlaşıyor, bunu eve gönderiyorlar. Taburcu ediyorlar. Günde en az iki sefer Adalet'in annesi Fatma Hanım boğazından nefes alamıyor, boğuluyor ve acil ambulansı arıyorlar. Diyorlar ki gel, geliyor ambulans, bir iki müdahale hastaneye götürüyorlar, geri gönderiyorlar eve. Her gün yaşıyor bu kızcağız bunu annesiyle ilgili. Bak her gün.
Ve sonra diyor ki ya anneme diyor ya doğru düzgün bir şekilde bakacak birilerini verin diyor. Ya da hastaneye yerleştirin, tam teşekküllü burada ya bakılsın diyor. Ve Alman sağlık kasası Adalet'in annesine bu boğazına ve ciğerlerine yapılan müdahalenin karşılamayacağını söylüyor. Parasını ödemeyeceğini söylüyor. Adalet de diyor ki ben diyor benim benim ve annemin bir suçu yok, karşılamak zorunda diyor. Yanlış bir şekilde ilaçlar verildi ve annem ölüyor. Hastanesi, hastaneden kendisine diyorlar ki anneni çok ağır hastaların yaşadığı hospise, ölümcül kanser hastalarının gö- gönderildiği hospise gönder ya da bakım evine gönder. Adalet bu sefer diyor ki hospise giderse bakmayacaklar, ölüme terk edecekler. Eğer Adalet'in annesi şeye giderse, bakım evine giderse de orada yirmi dört saat bakım yok diyor. Annem orada da ölecek diyor. Bak kızcağız anlatıyor, çırpınıyor. Göz göre göre diyor ben annemi ölüme götüremem diyor. Adalet bunu anlatıyor. Ve biz bunu haber yaptık. Ben anlattım bu şekilde, yorum yaptım Emekli T V'de. Adalet bu yayından sonra bizim büyükelçiliğimiz, konsolosluğumuz devreye girdi, milletvekillerimiz devreye girdi. Kendisiyle ilgilendiler. Yapılması gerekenler konusunda yardımcı oldular kendisine vesaire derken ben de konuyu takip ediyorum. Sosyal medya hesabından Adalet'e yazdım. Adalet nasılsın? Annen nasıl oldu diye yazdım. Birkaç dakika geçti. Adaletten cevap geldi. Abi annem bugün öldü dedi. Adalet'in annesi öldü. Allah rahmet eylesin. Adalete tekrar başsağlığı diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Şimdi bununla ilgili Emekli T V'yi yakından takip eden izleyicilerimiz biliyorlar. Çok mücadele etti bu kızcağız. Annesinin bir an önce hani insanca son günlerini geçirsin diye. Yoksa Adalet hiç kimseden bir şey istemedi. Sadece annesinin sağlığına kavuşması için, yani tedavisi olsun istedi. Bakılsın istedi. Belki Adalet de biliyordu annesinin bu sonunu tabii ki. Ama son zamanları Adalet'in hiç iyi geçmedi. Annesinin de iyi geçmedi. Anne vefat etti. Şimdi kendisine bizim ilk yayınımızdan sonra Adalet'e ulaşanlar, annesinin durumunu soranlar çok sayıda vatandaşımız oldu. Bizim yayınımızla haberdar oldular.
Annesinin vefat ettiğini de şu anda tabii kimse bilmiyor. Ve yakın çevresi biliyor daha doğrusu. İzleyicilerimizden kimse bilmiyor. Adalet sizler için bir mesaj gönderdi bana. Ben de Adalet'in sizler için gönderdiği mesajı, görüntülü bu videoyu izninizle ekranlara getiriyorum. Bakalım Adalet sizlere hangi mesajları gönderdi, neler söylüyor.
Merhaba, ben Adalet Demircan, Fatma Yumuşak'ın kızı. Hastane koridorlarında karşılaştığımız Adalet işte. Annem dün Hakk'ın rahmetine kavuştu. Sakinleştiricilerle ayaktayım. Durumumu görüyorsunuzdur. Annem gitti. Annem Hakk'ın rahmetine kavuştu. Annem, annemi ben göremedim biliyor musunuz? Çarşambadan beri bana annemi göstermediler. Görüş yasağı koydular. Sondergenehmigung bile vermediler bana. Benim annem beni göremedi. Benim annem son gözlerini kapatırken beni göremedi. Hepinize sesleniyorum. Lütfen ayağa kalkın. Tüm insanlığa sesleniyorum. Lütfen ayağa kalkın ve A O K Rheinland Hamburg'u protesto edin lütfen. Göz göre göre bakımsızlıktan annem öldürüldü. Ölmedi, öldürüldü. Hakkını vermediler. Sizlere sesleniyorum, kalkın. Bir ses olun ve demonstrieren yapın A O K Rheinland'ı. Fatma Yumuşak'ın sesi olun. Yok mu içinizde bir tane bu işi başaracak kimse? Yok mu hastane Evangelisches Krankenhaus Mülheim'i protesto edecek bir kişi? Benim annem sözde on bir buçukta dünyada ebedi aleme göçüş etti ve beni on ikiyi geçerek aradılar. Bu saat içerisinde niye aranmadım? Ben sizlere söyleyeyim niye aranmadım biliyor musunuz? Haberi sıcağıyla duyup da gelip kalp masajı yaptırırım diye aratılmadı. Bir kalp masajı bile yapılmadı. Benim annemin ölüm sebebi yok ortada. Buna sessiz mi kalıyorsunuz? Buna sessiz kalmayın. Hepinize sesleniyorum. Tüm insanlığa sesleniyorum. İçinizde eminim Allah korkusu olanlar var. Ve onlara diyorum ki şimdi, benim sesim olun. Annemin evladı olun ve çıkın, ayağa kalkın, protesto edin. A O K Rheinland'dan Evangelisches Krankenhaus Mülheim'e protesto edin. Ayağa kalkın, demonstrieren yapın. Sizlere sesleniyorum. Ben annemi kaybettim. Bugün benim annem, yarın sizlerin aileleri sizler olacaksınız. Buna sessiz kalmayın.
Evet değerli izleyicilerimiz, Adalet'in Adaletle buluşması olmadı. Adalete adalet yetişemedi. Adalete, annesine adalet geç kaldı. Hukuki mücadele başlatmıştı ama olmadı. Şimdi adaletin annesinin sağlığını istemekten başka ne amacı vardı? Soruyorum size. Hiçbir amacı yoktu bak. Alman sağlık kasası bu çocuğun, bu kardeşimizin yakarışlarını, haykırışlarını duymadı, duymak istemedi. Ne istiyor bu çocuk? Bu insan ne istiyor annesiyle ilgili soruyorum size. Siz annenizi bakılmayan bir bakım evine ya da hospise, çok ağır ölümcül hastaların olduğu bir yere terk eder misiniz? Bununla ilgili imza verir misiniz? Daha çok konu var, anlatmadım. Adaletle ilgili hastanede yaşadıkları, başhekimin buna baskı yapması vesaire, polislik olması, polisi çağırması, e, adaletin falan. Daha çok konu var ama başınızı ağrıtmak istemiyorum. Yeni izleyenler için özellikle. Şimdi insana insan gibi değer verilmedikçe bu tür adalet gibi mutsuz insanların sayısı artacaktır. İnsana insanca değer vermedikçe. Adalet ve annesine işte değer verilmedi. Şimdi adalet gözyaşları içerisinde bana ilk yazdığında abi, abi annem öldü dedi. Abi annem öldü. Adalet vicdanı eminim ki rahat. Annesi için mücadele etti sonuna kadar. Takdir ilahi buraya kadar, ancak buraya gelene kadar olan süreç hiç de iyi olmadı değerli izleyicilerimiz. Tekrardan adalete başsağlığı diliyoruz. Annesine Allah'tan rahmet diliyoruz. Adalet inşallah ahirette, cennetinde annesiyle kavuşur. Tekrar bir araya gelir diyoruz. Bu arada aramızdan ne kadar ayrılan büyüğümüz varsa da, yakınlarımız, sevdiklerimiz, tanıdıklarımız varsa da hepsine Allah'tan rahmet diliyorum değerli izleyicilerimiz.